Kendime inancımın artması çalışma alışkanlıklarımı iyileştirmemle sınıfa da yansıdı. İlk yılımda peş peşe A'lar almayı başardım. Alışkanlık düzenli olarak ve pek çok örnekle otomatik bir şekilde gerçekleştirilen bir rutin ve davranıştır. Sömestrler iyileşirken nihayetinde başladığımda hayalini bile kuramayacağım sonuçların yolunu açan küçük ama tutarlı ve sürekli alışkanlıklar biriktirdim. Örneğin hayatımda iki defa haftada birkaç kez ağırlık kaldırmayı alışkanlık edindim ve bunu izleyen yıllarda 1.93'lük cüssem 77 kilodan 90'a çıktı. İkinci sınıfın sezon sonu geldiğinde atışçı olarak başlama rolünü kapmıştım. Üçüncü sınıfta oylamayla takım kaptanı seçildim ve sezon sonunda en iyiler takımındaydım. Uyku, çalışma ve güç antrenmanı alışkanlıklarımın karşılığını gerçekten almaya başlamam ise son sezonu buldu. Yüzüme beyzbol sopası yememden helikopterle hastaneye kaldırılıp komaya sokulmamdan 6 yıl sonra Deniz Üniversitesi'nin en iyi erkek oyuncusu seçildim ve ülke çapında sadece 33 oyuncuya bahşedilen bir onurla ESPN Akademik All-America Team'a girdim. Mezun olduğumda okulun kayıt defterinde 8 farklı kategoride yer almıştım. Aynı sene üniversitenin en yüksek akademik onuru olan başkanlık madalyasıyla ödüllendirildim. Kulağa böbürleniyormuşum gibi geliyorsa umarım beni hoş görürsünüz. Dürüst olmak gerekirse spor kariyerimin efsanevi ya da tarihi bir yanı yoktu. Sonunda profesyonel oyuncu olamadım. Ancak o yıllara dönüp baktığım zaman en az bunun kadar nadir yakalanabilecek bir şeyi başardığıma inanıyorum. Potansiyelimi ortaya koydum ve bu kitaptaki kavramları sizin de potansiyelinizi ortaya koymanıza yardımcı olabileceğine inanıyorum. Hepimiz hayatta zorluklarla karşı karşıya geliyoruz. Benimki yaralanmaktı ve tecrübe bana çok önemli bir ders verdi. Başlangıçta küçük, önemsiz görünen değişiklikler sizin onlara yıllarca sadık kalmanız durumunda bir araya gelerek hatırı sayılır sonuçlar yaratıyor. Hepimiz engellerle karşılaşıyoruz ama uzun vadede hayatımızın kalitesi alışkanlıklarımızın kalitesine bağlı oluyor. Aynı alışkanlıklarla sadece aynı sonuçları alabiliriz ama daha iyi alışkanlıklarla her şey mümkün. Belki bir gecede inanılmaz başarılara imza atan insanlar da vardır. Ben böyle birini tanımıyorum ve kesinlikle onlardan biri değilim. İlaçla komaya sokulmamdan Akademik All-American'a seçilmeme uzanan yolculukta tek bir belirleyici an yoktur. Birçok belirleyici an vardır. Benimki bir dizi küçük kazanç ve minik başarımın bir araya gelmesiyle erişilmiş kademeli bir ilerlemeydi. İlerleme kaydetmemin tek yolu, tek seçeneğim işe Ufak ufak başlamaktı. Birkaç yıl sonra kendi işimi kurup bu kitap üstünde çalışmaya başladığım zaman da aynı stratejiyi kullandım. Bu kitap nasıl ve neden yazdım? 2012 yılının Kasım ayında jamesclear.com adresinde makaleler yayınlamaya başladım. Uzun yıllardır alışkanlıklara dair kişisel deneyimlerim hakkında notlar tutuyordum ve sonunda onları başkalarıyla paylaşmaya hazırdım. Her pazartesi, perşembe yeni bir makale yayınlayarak işe başladım. Birkaç ay içinde bu basit yazma alışkanlığım ilk 1000 e-posta aboneme ulaşmamı sağladı ve 2013 sonunda bu sayı 30 bini geçmişti. 2014'te e-posta listemin 100 bin aboneyi aşması sayfamı internetin en hızlı büyüyen bültenlerinden biri haline getirdi. 2 sene önce yazmaya başladığımda kendimi bir sahtekar gibi hissetmiştim. Ama artık alışkanlıklar konusunda uzman bir isim olarak tanınmaya başlıyordum ve bu beni heyecanlandırdığı kadar rahatsız da eden bir etiket oldu. Kendimi her zaman konunun uzmanı olarak değil, okuyucularıyla birlikte deneyler yapan biri olarak görmüştüm. 2015 yılında 200 bin aboneye ulaştım ve Penguin Random House'la şu anda okuduğunuz bu kitabı yazmaya başlamak için bir kitap sözleşmesi imzaladım. İzleyici kitlem büyüdükçe iş imkanlarım da büyüdü. Önde gelen firmalarda alışkanlık oluşturma bilimi, davranış değişiklikleri ve sürekli iyileşme konularında konuşma yapma tekliflerini gittikçe daha sık alıyordum. Kendimi ABD, Avrupa'da konferanslarla açılış konuşmaları yaparken buldum. 2016 yılında makaleler Time, Entrepreneur ve Forbes gibi önde gelen yayınlarda düzenli olarak yer almaya başladı. İnanılmaz bir şekilde yazdıklarım o yıl 8 milyondan fazla insan tarafından okundu. NFL, NBA, MLB koçları çalışmalarımı okumaya ve takımlarıyla paylaşmaya başladılar. 2017 yılının başında hayatta ve işte daha iyi alışkanlıklar edinmekte ilgilenen kurum ve bireyler için önemli bir eğitim platformuna dönüşen Habits Academy kurdum. Fortune 500 şirketleri ve büyümekte olan yeni kurulmuş şirketler liderlerini programa kaydettirmeye ve personellerine eğitim aldırmaya başladılar. Toplamda 10 binden fazla lider, yönetici, koç, öğretmen Habits Akademi'den mezun oldu ve onlarla yaptığım çalışmalar bana alışkanlıkları gerçek hayatta işe yarar kılmak için nelerin gerektiği konusunda inanılmayacak kadar çok şey öğretti. 2018 yılında bu kitabın son rötuşlarını yaptığım Bugünlerde jamesclear.com her ay milyonlarca insan tarafından ziyaret ediliyor ve yaklaşık 500 bin kişi haftalık e-posta bültenime abone. Bu sayı başlangıçtaki beklentimin o kadar üstünde ki ne düşüneceğimi bile bilmiyorum. Bu kitap size nasıl faydalı olacak? Girişimci ve yatırımcı Naval Ravikant harika bir kitap yazmak için önce kendiniz kitaba dönüşmelisiniz demişti. Burada bahsedilen fikirleri ilk olarak onları yaşamak zorunda kaldığım için öğrendim. Sakatlandığımdan kurtulmak için spor salonuna güçlenmek, sahada üst düzey performans sergilemek, yazar olmak, başarılı bir iş kurmak ve sadece kendimi sorumlu bir yetişkin olacak şekilde yetiştirmek için küçük alışkanlıklara bel bağlamak zorundaydım. Küçük alışkanlıklar potansiyelimi ortaya çıkarmama yardım etti ve bu kitabı elinize aldığınıza göre siz de kendi potansiyelinizi ortaya çıkarmak istiyor olmalısınız. İleriki sayfalarda sizlerle sadece günlerce ya da haftalarca değil bir ömür sürecek daha iyi alışkanlıklar inşa etmek için adım adım izleyebileceğiniz bir plan paylaşacağım. Yazdığım her şey bilim tarafından destekleniyor olsa da bu akademik bir araştırma makalesi değil, bir kullanma kılavuzu. Ben size alışkanlık yaratma ve değiştirme sanatını anlaşılması ve uygulanması kolay bir şekilde anlatırken siz çok önemli bilgiler ve pratik tavsiyeler bulacaksınız. Faydalandığım alanlar biyoloji, nörobilim, felsefe, psikoloji ve daha fazlası uzun yıllardır var. Ben size akıllı insanların uzun zaman önce ulaştığı en iyi fikirlerin sintezinin yanı sıra bilim insanlarının yakın zamanlarda yaptığı en çarpıcı keşifleri de sunuyorum. Benim katkım umarım en önemli fikirleri bulup aralarında büyük ölçüde eyleme dökülebilir bir şekilde bağlantı kurmak. Bu sayfalarda akıllıca olan ne varsa benden önce gelen sayısız uzmanın eseridir. Aptalca bir şey görürseniz onu benim hatam varsayın. Bu kitabın bel kemiğini benim 4 adımlı alışkanlık modelim: işaret, istek, tepki ve ödül ve bu adımlarda doğan 4 davranış değişikliği yasası oluşturuyor. Psikoloji bilgisi olan okuyucular bu terimlerin bazılarını ilk kez 1930'larda Skinner tarafından uyarıcı tepki ödül olarak önerilen ve daha yakın zamanda Charles Duhigg'in Alışkanlıkların Gücü adlı kitabıyla işaret, rutin, ödül şeklinde popülerlik kazanan edimsel koşullardan hatırlayabilirler. Skinner gibi Davranış biliciler doğru ödül ya da ceza sunduğunuz zaman insanların belli bir şekilde davranmasını sağlayabileceğinizi fark ettiler. Ancak Skinner'ın modeli dış uyarıcıların alışkanlıklarımızı nasıl etkilediğini açıklamak konusunda kusursuz iş çıkarsa da düşüncelerimizin, duygularımızın ve inançlarımızın davranışlarımızı nasıl etkilediğini izah etmekte yetersiz kaldı. İçsel haller de ruh hallerimiz ve duygularımız önemlidir. Yakın zamanda bilim insanları düşüncelerimiz, duygularımız ve davranışlarımız arasındaki bağı saptamaya başladılar. Bu araştırmayı da bu kitabın sayfalarında bulacaksınız. Sonuç olarak sunduğum iskelet bilişsel ve davranışçı bilimleri entegre bir modeli hem dış uyarıcıların hem de içsel duyguların davranışlarımız üzerindeki etkisine doğru bir açıklama getiren ilk insan davranışı modellerinden biri olduğuna inanıyorum. Dilin bazı kısımları tanıdık gelse de detayların ve davranış değişikliklerinin 4 yasasını size davranışlarınızı dönüşmede yepyeni bir yol sunacağına inanıyorum. İnsan davranışı sürekli durumdan duruma, andan ana, saniyeden saniye değişir. Ancak bu kitap değişmeyen şeyleri ele alıyor. İnsan davranışının temelleri üstüne kurulu. Yıllarca güvenebileceğiniz kalıcı prensiplerden, etrafta bir iş, bir aile, bir hayat kurabileceğiniz fikirlerden yola çıkıyor. Daha iyi alışkanlıklar edinmenin tek bir doğru yolu yok. Ama bu kitap benim bildiğim en iyi yolu. Nereden başlarsanız başlayın ya da neyi değiştirmek istiyor olursanız olun etkili olabilecek bir yöntemi tarif ediyor. Ele alacağım stratejiler amacınız istek, sağlık, para, üretkenlik ya da ilişkiler olsun, ister bunların hepsi birden olsun, iyileşme için adım adım uygulanacak bir sistem arayan herkese uyacaktır. İnsan davranışı söz konusu olduğu sürece bu kitap size rehberlik edecektir. Temel ilkeler: 4 basit adımda daha iyi alışkanlıklar kazanmak. Birinci yasa: kendini kontrol etmenin sırrı. İkinci yasa: kötü alışkanlıkların nedenlerini nasıl bulup ortadan kaldırırsınız. Üçüncü yasa: iyi alışkanlıkları kaçınılmaz, kötü alışkanlıkları imkansız kılmanın yolları. Dördüncü yasa: bir sorumluluk ortağı her şeyi nasıl değiştirebilir? İleri taktikler. Sonuç: 4 yasada küçük dersler 12. bölüm dizin. Temel ilkeler. Neden küçük değişiklikler büyük farklar yaratır? Atomik alışkanlıkların şaşırtıcı gücü.